Herkese merhaba, bugün AlongWithTheGods adlı fantastik bir aksiyon filminden bahsedeceğiz. İleride biraz spoiler için hazır olun. Kore'nin nüfus merkezinde bir yerlerde, büyük bir bina alevler içinde yanarken, Kim Ja-hong adlı bir itfaiyeci binadan atlayarak bir sivilin hayatını kurtarmaya çalışıyor. Bornozu şiddetli sıcaktan yanar ve güvenlik yastığına düşmeden hızla yere düşmesine neden olur. Tüm hayatı gözlerinin önünden geçer, ancak şaşırtıcı bir şekilde, adam küçük kızı öldürülmekten kurtardıktan sonra uyanabilir. Ayağa kalkar ve kızın ailesine doğru koşar, kurbanın yaralanıp yaralanmadığını görmeye çalışır, ancak ne kadar sert konuşursa konuşsun, kimse cevap vermiyor gibi görünüyor. Aniden uzaktan adını çağıran bir ses duyar ve kaosun ortasında takım elbiseli iki kişinin kendisine gülümsediğini görür. Kim Ja-hong onlara düşen enkazdan uzaklaşmalarını söylemeye çalışır, ancak kısa süre sonra itfaiyecinin ana karaktere tıpatıp benzeyen bir adamı kurtarmaya çalıştığını fark eder. Deokchun adlı kadın, Kim Wahong'a ölmeden önce bir örnek olduğunu ve 7 yargı davasında ona yardım etmek için burada olduklarını söyler. Alevon Mike adındaki diğer gardiyan, liderlerinin onları duruşmaların kapılarından önce beklediğini ve hemen oraya gitmeleri gerektiğini söyler. Kim Ja-hong tüm bu bilgileri almakta zorlanır ve ölü bedeni için yas tutan yoldaşlarına bakarken yavaşça uzaklaşır. Annesini görmek istediği için şu anda ölemeyeceğini haykırıyor ama adamın vücudu havada dev portala doğru süzülmeye başladı. Kim Ja-hong, annesini gördüğü için bağırmaya devam ederken, gardiyanlar onun ölümünden sonra bile ebeveynine karşı bu kadar şefkatli olduğu için duygulanıyor. Binlerce insanın yargı kapılarına doğru ilerlediği farklı bir boyuta varırlar ve Kim Ja-hong, geçen yüzyılda 47 ruhun reenkarne olmasına yardım eden Gangrim adlı koruyucu liderle tanışır. Lider, Kim Wan-hong'u bir örnek olduğu için tebrik ettiğinde, adam başka yöne bakar ve hiç de iyi bir insan olmadığını belirterek reddeder. Kıyamet kapılarından girerler, ancak Cinayet Dağı adı verilen lav dolu kabus gibi bir yere ışınlanırlar. Alevon Maek, yerlerini görünce şok olur ve hemen Kim Wahong'a hayatında birini öldürüp öldürmediğini sorgular, ancak adam hiç bu kadar korkunç bir şey yaptığını reddeder. Gangrim, eylemsizlik yoluyla dolaylı olarak birinin ölümüne neden olmanın da davalar tarafından değerlendirildiğini, belki de burada olmalarının nedeninin bu olabileceğini açıklıyor. Kim Ja-hong, yerdeki büyük kapıların açıldığı ve lavlarla dolu dev bir çukuru ortaya çıkardığı bir stadyuma varır. Cezalandırılan insanlar umutsuzca dışarı çıkmaya çalışırlar, ancak sürekli olarak alev denizinin içinde yanarlar. Savcılar, Kim Wan-hong'u meslektaşlarından birini şansı varken kurtarmamakla suçlayarak davaya başladı ve bu da sonunda adamın ölümüne yol açtı. Kim Wan-hong'un, arkadaşını kurtarmama günahını ödemek için 5 yıl boyunca lav çukurunda acı çekmesini talep ediyorlar. Gangrim, olayda gerçekte ne olduğunun daha yakından incelenmesini talep ederek adamı savunur. Görünüşe göre, Kim Ja-hong olay yerinde umutsuzca arkadaşını kurtarmaya çalıştı, ancak itfaiyecinin altında sıkışıp kaldığı taşı hareket ettiremediler. Umutsuz durumu fark ettikten sonra, Meslektaşı ona gitmesini ve onun yerine diğer sivilleri kurtarmasını söyledi. Kim Wan-hong'un kararı sayesinde, o gece 8 kişiyi kurtarmayı başardı. Gangrim, arkadaşını geride bırakma kararını değerlendirirken adamın kahramanlığının dikkate alınması gerektiğini savunuyor. Adamın başkalarına yardım etme cesaretini gören yargıç, onu suçlamalardan aklamaya ve bir sonraki duruşmalara geçmesine izin vermeye karar verir. Kim Yan-hong ilk duruşmayı kazanmış olsa da, meslektaşının ölümünün hatırlatılmasından büyük ölçüde etkilendi. Kendisinin bir örnek olduğuna inanmadığı için gardiyanların neden ona yardım ettiğini bilmek istiyor. Kral Yeomra olarak adlandırılan Cehennem Kralı ile bir anlaşma yaptıkları için muhafızların kendi gündemleri olduğu ortaya çıktı. Eğer bu üçlü, 49 ruhun denemelerden geçmesine ve 100 yıl içinde reenkarne olmasına yardım edebilirse, onlar da insan olabilirler. Sonunda, Deokçu'nun Kim Wan-hong'un tamamlandığı tüm işleri açıkladığı tembellik davasına gelirler. Adam hayatı boyunca hiç tembel olmadı ve nereye giderse gitsin her zaman başkalarına yardım etti. Bir arı kovanını devirmek ve tüm ekibini korkunç sokmalara maruz bırakmak ya da bir binanın kenarındaki huysuz bir kediyi kurtarmak ve sahibinin Lamborghini'sini kafasıyla kırmak anlamına bile geliyor. Yargıç, Kim Wan-hong'un katkılarından o kadar etkilendi ki, savcılara derhal örnek onuruna bir heykel inşa etmelerini emretti. Ancak, adamın neden hayatını bu kadar dolu dolu yaşamak istediğini sorduğunda, Kim Yan-hong sebebin sadece para için olduğunu söyledi. Adamın cevabını duyduktan sonra, yargıç hızla kararını değiştirir ve savcılara Kim Wan-hong'u cezaya göndermelerini söyler. Burada dev bir makine tembellikten suçlu olan tüm insanları kovalar, kemiklerini ezer ve onları balıklara yedirir. Gardiyanlar, sanıklarına yardım etmek için ellerinden geleni yaparlar ve tanrıçaya adamın hayatına daha yakından bakması için yalvarır. Kim Wan-hong'un para kazanmak için bu kadar çok çalışmasının nedeni, hasta olan annesine ve hukuk fakültesine gitmek isteyen erkek kardeşine destek olmak istemesiydi. Kim Yan-hong o kadar çok çalıştı ki, sık sık kendi sağlığını göz ardı etti ve bu nedenle para arzusu bencillikten kaynaklanmıyor. Adamın gerçek motivasyonlarını anladıktan sonra, Tanrıça Kim Wan-hong'un sadece ailesine yardım etmek istediği için suçlu olmadığını anlar. Grup, onları bir sonraki yere götürecek olan tekneye hızla biner, ancak kutlama yapamadan önce çok sayıda canavar tarafından takip edildiklerini fark ederler. Ekip silahlarını serbest bırakır ve yaratıklara karşı savunmak için ellerinden gelenin en iyisini yapar. Düşmanların çoğunu parçalara ayırarak yenebilirler, ancak kaptan sonunda geminin üzerine düşer ve zar zor tutunur. Haevon Maek, liderine iyileşme şansı verirken gemiyi tek başına savunmak zorunda kalır. Son anda, Haevon Maek, kayaların düşmesine neden olan büyük bir taş direğe çarpar ve sonunda onları canavarın takibinden kurtarır. Adam bunun ancak Kim Wan-hong'un ailesinin ölmesi ve intikamcı bir ruh haline gelmesi nedeniyle olabileceğini açıklıyor. Gelecekte diğer canavarların onları takip etmesini engellemek için Gangrim, olanlarla ilgili gerçeği öğrenmek için Kim Wan-hong'un ailesini ziyaret etmeye karar verir. Kim Wan-hong'un evine gider ve annenin açıkça hayatta olduğunu fark eder, bu sadece ölen ve intikamcı bir ruha dönüşen kardeş Sohong olduğu anlamına gelebilir. Kötü aura kaçmaya çalışırken koruyucu yakından takip eder. Gangrim, silahını kullanarak ruhu yakalayarak durdurmaya çalışır, ancak hayalet arkadan gelen saldırılardan kaçınmayı başarır. İkisi sonunda bir araya gelir ve koruyucuyu uzaklaştırır, Gangrim umutsuzca avını ararken ruhun kaybolmasına izin verir. Muhafız, askeri bir üsse giden yolu takip eder ve burada askerlerin Sohong hakkında konuştuğunu ve ondan bir asker kaçağı olarak bahsettiğini fark eder. Daha da ilginç olan, kaptan ve asker arkadaşlarından birinin açıkça bir şeyler saklıyor olmasıdır. Gangrim, ordunun bir albayı kılığına girer ve kaptanı Sohong hakkında sorgulamaya devam eder ve onu adamı öldürmekle suçlar. Şaşırtıcı bir şekilde, kaptan korkudan koruyucuya şantaj yapmaya başlar ve bu da kardeşinin ölümünden sorumlu olduğunu daha da doğrular. Öte yandan, Kim Yan-hong aldatma tanrıçası tarafından sorgulanıyor ve meslektaşı için daha önce kurtaramadığı çok sayıda sahte vasiyet ve vasiyet yazmakla suçlanıyor. Bu yazıları adamın kızına vermiş, kızın babası gibi davranarak ona yalan söylemiştir. Tanrıça hemen adama bağlanmasını emreder ve dilini keserek onu cezalandırmaya hazırlanır. Neyse ki, Gangrim telepati yoluyla ekibiyle bağlantı kurabiliyor ve Kim Wan-hong'un eylemlerini savunuyor. Annesine de sahte mektuplar yazdığı, hayatının ne kadar harika olduğu ve ne kadar zengin olduğu hakkında yalan söylediği ortaya çıktı. Gangrim, tüm bunların, değer verdiği insanları rahatlatma, onlara gerçekliğin sunabileceği umudu sağlama ve yaşamalarına izin verme girişimleri olduğunu savunuyor. Kim Wan-hong'un tüm bunları başkalarına yaşamaları için bir neden sağlamak için yaptığını fark ettikten sonra, Tanrı adamın suçlarını affeder, çünkü niyetler hiçbir zaman çok fazla zarar görmemiştir. Duruşmadan sonra Gangrim, Kim Wan-hong'a yalan söyler ve ona ailelerinin iyi olduğunu söyler, ancak ekibi Kim Wan-hong'un erkek kardeşi hakkındaki gerçekler hakkında çabucak bilgilendirir. Gangrim, Sohong'un öldüğü gece gerçekte ne olduğunu görmek için zamanda geriye gider ve yoldaşı Dong'un güvenliği kapattıktan sonra adamı kazara vurduğunu fark eder. Dong hemen kaptanlarını aradı ve ölmekte olan adamı kurtarmaya çalışmak yerine, asker Sohong'u gömmeye ve terfisinin kirlenmemesi için kanıtları saklamaya karar verdi. Gangrim, Sohong'un cesedine bakar ve şok içinde adamın aslında ölmediğini fark eder ve onu babasının da diri diri gömüldüğü geçmişinden anıları hatırlamaya zorlar. Aynı zamanda, Kim Yan-hong, insanların başkalarına yardım etmeme suçlarının bedelini ödemek için yıllarca dondurulduğu adaletsizlik cehennemine geldi. Neyse ki, Kim Wan-hong'un itfaiyeci olarak mesleği, burada yargılanmayacağı, bunun yerine bir sonraki yere geçmesine izin verileceği anlamına geliyor. Teleferin içindeki yolculuk sırasında, liderleri Gangrim dışında tüm gardiyanların anılarının silindiği ortaya çıktı. Haevon Maek, takım arkadaşının sınırlamaları hakkında daha fazla bilgi vermesini engellemeye çalışır, ancak yanlışlıkla Kim Wan-hong'a kardeşinin aslında intikamcı bir ruh olduğunu söyler. Gerçeği anladıktan sonra, adamın dengesiz ruhu tüm alemi sarsar ve teleferi kırar, neredeyse koruyucularını aşağıya düşürür. Ancak Kim Yan-hong son anda kendini toparlamayı başarır ve takım arkadaşlarına yardım etmeyi teklif eder. Çü sonunda, güzel bir tanrıçanın sevdiklerine ihanet eden insanları aynaya hapsederek ve kurbanları paramparça ederek yargıladığı Cehennemine varır. Neyse ki, Kim Yan-hong hayatı boyunca bir örnekti ve kimseye ihanet etmedi, bu da onun bu konumdan güvenli bir şekilde ilerlemesine izin verdi. Aynı zamanda Gangrim, kendisini diri diri gömen askerlerden birini öldürmeye çalıştığı gece kulübünde intikamcı ruhu bulmayı başarır. Muhafız hemen Soong'un peşine düşer ve şehrin içinden uçarken sürekli havada savaşırlar. Gangrim, bir tuzak kurarak ve onu büyülü bir cübbe kullanarak binaya bağlayarak ruhu yakalayabilir. Koruyucu, ruha yeniden doğmak için katillerini affetmesi gerektiğini, aksi takdirde sonsuza dek yok edileceğini söyler. Ancak bu, Soong'a nasıl diri diri gömüldüğünü ve en iyi arkadaşları tarafından ihanete uğradığını hatırlatmaya hizmet etti, bu da öfkeyle çığlık atmasına ve büyük bir şok dalgası yaratarak kurtulmasına neden oldu. Öte yandan, çok miktarda alkol içtikten sonra Dong, suçluluk duygusuna daha fazla dayanamayarak cesedin yerini Soong'un annesine vermeye karar verdi. Kadın haritayı açar ve sonunda en küçük oğlunun yerini görürken, Soong annesinin arkasından her şeyi izler. İntikamcı ruh Gangrim'e gider ve gardiyana, askerin suçunu ve cesedin yerinin anneye nasıl verildiğini gördükten sonra Dong'u affetmeye karar verdiğini söyler. Sohong, Dong ile son kez konuşabilmesi için gardiyana bir medyum gibi davranması için yalvarır ve daha sonra denemelerden geçeceğine söz verir. Ruh adamın içinden konuşur ve askere onu affettiğini ve geçmişten gelen bir şey için daha fazla yeni gözyaşı harcamamasını söyler. O arada, Kim Yan-hong şiddet cehennemine ulaştı ve duruşmalara ulaşmak için atlaması gereken dev bir delik görüyor. Adam devasa açıklığa düşer ve dev bir kayaya çarpar, ancak Hayvon Mike takım arkadaşını yakalayabilir ve Kim Wan-hong'un yanına inebilir. Ancak, Kim Yan-hong ikisine doğru kayar ve kazara onları devirir ve çukurun dibine doğru bir kez daha serbest düşüşe neden olur. Haevon Mike ikisine doğru koşarken, Kim Yan-hong kızı yakalamayı başarır ve tıpkı ölmeden önceki gibi onu kazadan kurtarmaya çalışır. Şaşırtıcı bir şekilde, düşüşleri dibe ulaştıktan sonra son anda hızla durdurulur. Şiddet davası başlar ve savcı Kim Wan-hong'u lisede erkek kardeşini dövmekle suçlar. Bu eylem özellikle affedilemezdi, çünkü genç çocuk o sırada ailenin ne kadar fakir olması nedeniyle yetersiz beslenmeden muzdaripti. Aslında, Kim Yan-hong kavgadan sonra asla af dilemedi, çünkü ertesi gün ailesinden kaçtı ve o zamandan beri hiç eve gitmedi. Yargıç, adamın kendi ailesine karşı şiddet uygulamaktan suçlu olduğuna çabucak karar verir ve onu ceza olarak insanların sürekli olarak taşlarla vurulduğu bir çukura göndermeyi planlar. Kim Wan-hong'un mahkum edilmek üzere olduğunu gören Deokchun, yargıçtan hemen mahkumiyeti ertelemesini ve yakından ilişkili oldukları için mevcut duruşmayla birlikte son duruşmaya bakmasını talep eder. Bu oyun çok risklidir çünkü Kim Wan-hong'un bir sonraki duruşmada suçlu bulunması durumunda gardiyanların öbür dünyada güçlerini kaybetmelerini gerektirir. Ne yazık ki, gardiyanlar o kavga gecesi olanlarla ilgili gerçeği çabucak öğrenirler. Sohong, kardeşinin annesinin önünde diz çöktüğünü gördükten sonra uyandı ve Kim Wan-hong'un ne yaptığını bilmek istedi, ancak kısa süre sonra çocuğun kendi annesini yastık kullanarak öldürmeye çalıştığını öğrendi. Sohong kardeşini hemen durdurmaya çalıştı, bu da Kim Wan-hong'un sonunda yastığı düşürmesine ve genç çocuğu öfkeyle sürekli yumruklamaya başlamasına neden oldu. Kim Wan-hong'un, ailesi çok fakir olduğu ve annesi ağır hasta olduğu için hayatı boyunca çok umutsuz hissettiği ortaya çıktı. Acılarını sona erdirebileceğine inandığı tek yol ölümdü, başka bir şey değil.
Bu yüzden daha sonra kendini son derece suçlu hissetti ve evden kaçtı ve bir daha asla ailesinin yanına dönmedi. Bunu duyduktan sonra, gardiyanlar, özellikle evlat dinsizliğinin son cehenneminde, davaları kazanmanın hiçbir yolu olmadığını anladıkları için umutsuzluğa kapılırlar. Aynı zamanda, Gangrim, ruhun nihayet reenkarnasyon yolculuğuna başlayabilmesi için Sohong'u vücuduna getirmeye çalışıyor. Askeri kampa vardıklarında, Sohong annesinin burada olduğunu görünce şaşırır ve askerlere onu oğlunun cesedine getirmeleri için yalvarır. Ordunun kaptanı bunu görür ve kadına doğru koşar, yanlarını parçalara ayırır ve onu yere iterek eforda bayılmasına neden olur. Sohong, annesinin katili tarafından saldırıya uğradığını görür ve öfkeye kapılır ve hızla daha önce olduğu intikamcı ruha dönüşür. Kısıtlamalardan kurtulur ve koruyucuya tutunur, adamı muazzam bir güç kullanarak fırlatır. Sohong'un öfkesi o kadar yoğunlaşır ki, dev bir kasırgaya dönüşür, bölgedeki tüm askerleri yutar ve öbür dünyaya doğru bir geçit açar. İntikamcı ruh her şeyi etrafa savurur ve büyük bir kaos yaratırken, Gangrim umutsuzca tüm insanları öldürülmekten kurtarmaya çalışır. Neyse ki, Haevonmaik portal aracılığıyla yaşayan dünyaya hücum edebiliyor ve bir takım elbise fırlatarak dev heykeli kırıyor ve düşmanı sersemletiyor. Gangrim bu fırsatı değerlendirir ve hücum eder, Sohong'u büyülü bir cübbe kullanarak yakalar ve sonunda öfkeye bir son verir. O arada, Kim Wan-hong'un davası, Kral Yeomran'ın davanın yargıcı olmaya karar vermesiyle diğer uçta başlar. Tanrı, adamı kendi annesini öldürmeye teşebbüs etmek ve böylesine umutsuz bir zamanda kardeşini dövmekle suçlar. Kral ayrıca, Kim Wan-hong'un annesinin, oğlunun onu öldürme girişimini gerçekten bildiğini, ancak sessiz kaldığını ve tüm bu trajediyi kalbinde tuttuğunu ve bu da adamın suçunu daha da kötüleştirdiğini ortaya koyuyor. Tanrı, Kim Wan-hong'un kendisine hayat veren kişiyi öldürmek gibi mümkün olan en kötü şeyi yapmaya çalıştığı için bu cehennemde sonsuza dek cezalandırılacağı sonucuna varır. Aniden, bir ses Kim Wan-hong'un annesiyle konuşmaya başladığında tüm alem titremeye başladı. Gangrim'in gücünü Sohong'un annesiyle bir rüyada konuşmasına izin vermek için kullandığı ortaya çıktı ve oğul kardeşi için özür diledi. Sohong kadına, Kim Wan-hong'un o geceden beri onlara destek olmak için 15 yıl boyunca hiç durmadan çalıştığını, yaptığı şeyden dolayı kendini suçlu hissettiğini söyler. Şaşırtıcı bir şekilde, anne oğlunu uzun zaman önce affettiğini ortaya koyuyor ve çocuklarına bakamadığı için özür diliyor. Kim Yan-hong bunu duyar ve gözyaşlarına boğulurken, kralın kendisi de ailelerinin sergilenmesinden etkilenmiştir.
Tanrı, kurban onu uzun zaman önce affettiği ve böylece adamın reenkarne olmasına izin verdiği için Kim Ja-hong'u suçları için artık suçlayamayacağına karar verir.
Kim Yan-hong bunu duyar ve Deokçun'a doğru eğilir ve parlak ışıkların arasında kaybolmadan önce gardiyanlara yolculuk boyunca ona yardım ettikleri için teşekkür eder. Ölümlü aleme geri döndüğünde, Gangrim, Sohong'u 49. reenkarnasyonu olarak getirmeye karar verdi ve kral için anlaşmalarını gerçekleştirmeyi planladı, böylece onlar da yeniden doğabilirler. Grup, çok sayıda iblisin önünde evlat dinsizliği cehennemine varır ve cehennemin kralına bir yol açmak için düşmanlara doğru hücum eder. Peki siz bu film hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıdaki yorumlarda bana bildirin. Videomu beğendiyseniz, lütfen beğene basın ve daha fazlası için abone olun. Bir dahaki sefere görüşürüz çocuklar.